Evet.
Dilediğini kendi rahmetine sokar, zalimlere ise onlara acı bir azap hazırlamıştır.
Mümin hep rahmet kısmına karşılaşır. Ama imtihanı hakikaten zordur müminlerin. Yani kolay imtihan olursa Müslüman için o küçük düşürücüdür. İmtihanı kolaysa hakikaten çok acı bir durum vardır onun için. Bir gariplik vardır. Yani Allah onu sevmiyor demektir. Yani önem vermiyor demektir. Zorluysa imtihanı makbuldür.
İnşallah.
Ne kadar zorluysa o kadar makbuldür. Hatta bak Tevrat'ta geçiyor, Musevi kaynaklarında. Moşiyah diyor kendi imtihanının ağırlığından dolayı şüphe eder. Oradan anlar kendinde bir fevkaladelik olduğunu diyor. Yani başına gelen musibetlerin çokluğundan ve imtihanın ağırlığından dolayı diyor şüphelenir. Oradan bir fevkaladelik olduğunu anlar. Oradan da kendisini anlar diyor. Moşiyah için. Yani mesela çok rahat yaşatabilir Allah Moşiyah, Mehdi. Yani o her zaman en sevdiği kul. Bayağı rahat yaşatabilir. Hayır, dünya nimeti veriyor da imtihanı çetin oluyor. Tabi dayanılmaz bir imtihan olmaz. Yani rahatça dayanabileceği gibidir. Mesela bak bizlere Allah e, savaş imtihanı vermiyor. Çetindir savaş imtihanı. Ama e, küfür felsefelerinin çokluğuyla imtihan ediyor. Mesela uğraşanların çokluğuyla imtihan ediyor. Çok fazla uğraşan oluyor. Ama bunların e, karınca ısırığı gibi <laughs> yani. Bir oradan, bir buradan, bir oradan, bir buradan. Ama savaştaki saldırı bir aslan pençesinin yarası gibidir. Çok kuvvetli ama bir vuruşluktur. Mesela sahabe e, tek bir yara alıyor. Boynuna vuruyorlar. Kılıçla sırtına giriyor bir kısmı. Ağır yaralanıyor. Üç gün sonra şehit oluyor. Yahut iki gün sonra şehit oluyor. Enfeksiyondan da çünkü şehit olunabiliyor. Şu an öyle şiddet, ani tek bir hareketlik imtihan olmuyor müminlerde.
Zamana yayılmış imtihanlar var. Zamana yayılmış zorlu imtihanlar var. Yani bu da çok makbuldür. Mesela eskiden Deccal bir tane oluyor, iki tane oluyor. Şimdi yüz binlerce Deccal var. Binlerce felsefe var. Yüzlerce sapkın inanç var. Mehdiyet bundan uğraşıyor. Peygamberimiz zamanında müşrikler var. İşte Hindular var. Çok az adam çeşidi var. Yani toplam onu geçmez yani sapkın felsefeler. Sapkın inançlar. Ama şu an binlerce. Ve taraftarları da milyonlarca. Milyarlarca. O zaman mesela iki bin taraftar oluyor, beş bin taraftar oluyor, elli bin, yüz bin falan o tarz. Şimdi böyle değil. Kur'an'da da görüyoruz ya diyor, yüz bin olan bir şehre peygamber yetti. Şimdi bir şehir en az on on iki milyon, yirmi milyon falan oluyor. Yani aradaki farkı görmemiz için Cenab-ı Allah o rakamı özellikle vermiş. Bak şehri yüz bin yani en büyük şehir belki. Ama yüz bin.